Herkese merhabalar. Ben İnfo Yatırım Satış Pazarlama Direktörü Aygün Çalışkan.
Merhaba, ben Zeplex kurucu ortağı Tümay Şahin.
Şimdiki videomuzda alım emirleri yoğunlaşan hisseler pozitif performans gösteriyor mu? Bunlar üzerine konuşacağız.
Evet Aygün Hanım, gösteriyorlar. Haziran 2020'den Ocak 2021'e kadar olan dönemde alım emirleri yoğunlaşan hisselerin bir günlük basit getirisi %128'leri bulmuştu. Bileşik getirisi %250'leri bulmuştu. Bu dönemde 1175 hisse yazılıp 164 sepetten bahsedilmişti. Aynı şekilde 2021 yılı gibi zor bir senede borsalar açısından şu anda %54 bir günlük basit getiriyle devam edilmektedir. Bileşik getiriler %60'ları bulmuştur. Yine bu dönemde 866 adet hisse yazılmıştır. Bununla birlikte bir günlük basit getiri dışında bizim yayınlarda çokça anlattığımız çeşitli stratejilerle bu performansları çok daha yukarılara çıkarmak mümkündür.
Çok teşekkür ediyoruz Tümay Bey.
Rica ederim.